Şişt bana bak. Bana bak koyu Kıvılcım. Eğer bu sevgililik oyununu abartıp Zeynep'in saçının teline dokunursan senin muhtelif yerlerine saç ekerim. Sonra da ne ekersem onu biçerim ona göre.
Sen erkete de dur. Eğer ki bir terslik olursa sefaletinden ödün verirsin. <laughs>
Korhan! Korhan ne yapıyorsun?
Zeynep! Zeynep, beni sevdiğini söyle lütfen. Lütfen Zeynep, keserim bu itin boğazını.
Korhan!
Lan!
Korhan yürü! Yürü! Korhan, Korhan dur ne olur yapma bir şey. Ya ne duruyorsunuz ya, biriniz polis çağırsanıza.
Lan! Oğlum küçük oğlan yapma. Tamam bak. Kırık vazoyu yukarıda bıraktım.
Kes lan, kes!
Ya! Bana! Neyin mi alındın? Lan psikopat ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Onu bırak, onu bırak. Onu bırak, Seva'yı al. Seva'yı al.
Ya ne yapıyorsun gerizekalı, ben çocuğun annesiyim.
Korhan, Korhan polise haber verdiler. Lütfen işi zorlaştırma, ne olur bırak Cevahir'i.
Kime haber verirsen ver Jüliyet. Romeo ölmeli. Ölecek.
Lan oğlum Romeo benim malak. Onu bırak, beni al.
Bana bak lan. Korkmuyorum lan senden. Değil boğazıma bıçak, bazuka dayasan fark koymaz. Öleceğim uğur aynı uğur. Kes lan kes.
Zeynep, Zeynep Cevahir'i sevmiyorum de. Lütfen seni seviyorum de. Lütfen Zeynep, onu sevmiyorum de, seni seviyorum de lütfen.
Cevahir'i sevmediğini söyle. Gerisini ben hallederim, araya adam sokarım.
Ya yeter be! Evet. Cevahir beni seviyor. Ama ben de Cevahir'i seviyorum. Eğer onu yok edersen benim gözümde nasıl var olabilirsin Korhan? Eğer insanlıktan çıkarsan bir daha sevemezsin de. Tamam, sen beni sevdin. Ama ben seni sevmeden seninle birlikte olursam oyuncak bebekten ne farkım kalır?
Çok ağır konuştun Zeynep. Çok ağır konuştun, oyuncağım kırıldı. Demek ki sen beni hiç sevmeyeceksin. Eğer sen beni sevmeyeceksen benim bir anlamım kalmadı. Benim bir anlamım kalmadı. Keseceğim lan kendimi. Keseceğim lan. Keserim lan. Keserim lan kendimi. Keseceğim kendimi. Zeynep! Zeynep! Bırakın lan
Durun lan durun. Durun. Kaldırın adamı. Kaldırın adamı alo. Kaldırsanız oğlum adamı. Lan Amerikan futbolu gibi çullandınız adamın üstüne. Bırakın lan. Nefes alsın adam biraz da deliliği geçsin.
Durun. Durun bir şey yapmayın, hasta o. Annesine haber verelim.
Zeynep! Bana Zeynep'i verin. Zeynep! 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 Ah!
Çok korktum Cevahir.
Lan durun! Durun lan! Durun oğlum lan. Durun, durun ya Allah Allah. Ne sarılıyorsunuz millet sayıcı sancak. Arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz ilgilerinize, alkışlarınıza. Biz bunu Korhan'ı yakalamak için yaptık. Bu sadece bir oyun idi.
Şşt, Zeynep, ne diyor bu?
Evet, Bilal doğru söylüyor. Korhan'ı yakalamak için bir oyundu.
Bakma kızın arkasından, bakma kızın arkasından. Vallahi billahi senin merceğini koli bandıyla kolilerim ha, koli kafa.
Asıl sen bakma lan, senin mabedine tünerim ha, koyu kalay.
Allah! Yırtarım lan! Baba, <laughs> şunu bilemedim. <laughs> Resimde gördüğünüz ezik kim? <laughs> Soldan sağa yedi harfli. <laughs>
Allah Allah, kafan ılık mı lan senin ha? Sırf bu çengelli şakayı yapmak için gittin sayfa mı bastırdın ha? Kökten uca beş harfli Bilal. Salak ya. Allah Allah.
Ee,
Ceva! Ceva! Ortağım, muhtarı erkek hastanesine götürek. Bozuldu muhtar ya.
Bak ya Allah'ım ya Rabbim, adama git ikametgah getir dedim, gitmiş muhtarı getirmiş mal tanesi ya.
Ne yaptın lan kamalak heyeti?
Ya ikametgah istedim, gücüne gitti hacı.
Oğlum, kendi aranızda kavga edeceğinize bir taksi çağırsanıza.
Durdum. Aytekin!
Gel, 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 gel.
Koş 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 koş.
Ha.
Çabuk çabuk.
Ha. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya.
Gel abi iyi bak ona ya.
Çabuk çabuk.
Haydi bakalım.
Ortağım beni hapse atarlar mı ya?
Ya yok canım, olur mu öyle şey işte. Bizim muhtar ya. İşte romatizması azar kalbini tutar. Kulağı kaşınır kalbini tutar. Hiçbir şey olmaz.
Doğru diyor koyu dut. Ya bizim muhtarın hobisi hastalık biliyorsunuz. Nazlanıyor işte. Hiçbir şey olmaz.
Ortağım harbiden naz yapıyormuş muhtar ya. Kendi nazından bıktı gitti muhtar öldü ya.
Tövbe bismillah oğlum sus ya. Bildiğin bütün süphanekeleri oku. Ama susarak oku.
Lala, yürü gidip lobi yapalım oğlum. Muhtar öldü. Eğer kim Eko muhtar olursa beyaz eşya dükkanı bana kalır. Yürü.
Şş, bana bak lan. Bu Lüleli Bilal'in babası muhtar olmamalı. Benim daha güçlü bir adayım var.
Ben olmam muhtar ya. Muhtardan geliyor.
Sen değil, Yezid. Babam. Düşünsene oğlum. Babam muhtar olursa kuru yemişçi bize kalır. Yapıştır. Amin.
Ee ne demişler? Yola çıkmadan önce kaput açmazsan yol bitmeden tabut açarsın.
Ee, yani? Yani?
Yanisi, yanisi muhtarın iki vekili var. Kudüs'ü Bey, Ekber Ağa. Bir süre işleri idare ederiz, yürütürsünüz ama bir an önce muhtar seçmeliyiz. İkinizden biri olsun aday.
Babacığım. Babacığım, güzel babacığım. Hadi koy adaylığını ağzının üstüne koy. Sana boşuna Kudüs'ü baba dememişler. Düşünsene benim gibi bir oğlum babası oldun. Şimdi minnetini öde ve biraz da beni yücelt. Koy. Hadi suyundan da koy.
Hadi Eko. Omurgasının ortasına koyuver adaylığını. Eğer ki sen muhtar olursan ben de mahallenin şerifi olurum. Parasal gücümüzü politikayla birleştiririz. Sünnet yatağı gibi. Hadi koy, koy. Hadi.
Ben istemem Kudüs'ü kardeşim. Oğlum cenazede konuşulacak lakırdı mı bu? Ha, tohum avcısı.
Lan oğlum horoz mu dövüştürüyorsun lan? Allah Allah. Ben evi idare edemiyorum. Koca mahalleyi nasıl idare edeyim ben?
Ey ahali! Şu anda kahveden içeriye giren bir ünvansızın oğlu değil. Muhtar adayının oğlu. Sizlere boş vaatlerde bulunmayacağız. Bu yüzden de kulağınızı açıp iyi dinleyin. Eğer ki babam muhtar olursa asgari ücretler yine asgari ücret olacak. Bir muhtar bu konuda ne yapabilir ki?
Muhtarı daha yeni gömdük koyu kopçe. Sen de git kafanı göm, otuz dokuz gün sonra gel anır.
Senin baban muhtarlığa adaylığını koyamadı diye kendini benim yerime koyuyorsun değil mi alt kesim? İnsanlar beni severler oğlum. Benim güzelliğimin karşısında parmağını kesen kadınlar var be.
Güzelliğin karşısında ben senin ense kıllarını bile kesmem koyu gaval. Millet! Babam muhtarlığa adaylığını koymadı. Şimdilik. Ama koyacak. Hem de baba yadigarı gibi koyacak. Göreceksin o zaman dayanılmaz hafifliği.
Cevahir Kirişçi kim?
Bu, bu, bu. Nüfus kağıdına bakın, pembe olabilir.
Şu bir dakika ofisör. Bir insanın babasının muhtarlığa aday olmaması suç mu? Neler oluyor güzel ve yalnız ülkemde?
Burada açıklama yapamayız. Götürmemiz lazım.
Ah polis bey, polis bey. Muhtarımız öldü daha yeni sıcacık. Bu yapmış olabilir. Ben şahidim. Adamın kalbinde kriz ortamı yarattı.
Şimdi bir dakika bari haklarımı sayın ya. Bakın ben haklarımı sayarsam sizi tutuklarım. Çünkü çok hakkım geçti emniyete.
Yürü be.
Yürü bakalım.
Allah Allah. Ya bir dakika Allah'a sen ya emniyet başkanım. Ben anlamadım ki şimdi yani yok mu sizin sirenli bir aracınız ya? Niye yürüyoruz?
Mahkemeden celp gelmiş sana. Taciz davan var. Kahvede utandırmamak için söylemedim.
Taciz mi? Tövbe bismillah ne tacizi ya ben karıncayı bile taciz etmem.
Karıncaya etmezsin. Bu Zeynep Meyveli ne? Karınca mı? Sinek mi? Niye taciz ettin kızı?
Ya, ya biz o işi tatlıya bağladık ya. Allah Allah. Havada kalmış o dava. Düşürün siz ya. Ki kendisi bizim evde oda kiracısıydı. Bir de aramızda kalsın. Ya ben onu taciz etsem. <laughs> Ey gidi yavrum evde kölem olurdu.
Ya lan, Lala sen konuşmadığına göre senin başka duyuların gelişmiş olmalı oğlum. Bir kulak ver bakayım şuna, ne diyorlar?
Neyse, işin içeriği bizi değil mahkemeyi ilgilendirir. Eğer taciz ettiğin arkadaşın davayı çekerse düşer. Değilse biz düşüremeyiz.
Peki o da beni taciz etse adalet yerini bulur mu? Güzel. O zaman ben bir gidip onu ilk ağızdan öpeyim. Yani şey ilk ağızdan yal yalat yalanlatayım. Ya ağızdan yalanlatayım. Oh.
La... Lala, bu patlak benimle ilgili polislere iftira falan attı galiba. Adamı bıraktılar oğlum. Takibiyet Lala. Boyacıköy kısmısı. Karşınızda onulmaz lider, Profesör Doktor Ali Ekber Elagöz.
Kurbanlı bir fallo gibi getirdin lan beni buraya eşşoğlu şaplak. Sevgili boyacı köylü kardeşlerim, benden desteğinizi, hayırlı duanızı esirgemeyin. Zaten muhtarlığa tek aday benim. Rakibim de yok biliyorsunuz hani.
Neden yok? Çünkü herkesin bütçesi yetmez muhtar adayı olmaya. Ayıptır söylemesi, seçim hazırlıkları için euroları mı dolarlara bozdurdum. <laughs>
İyi dinleyin şimdi beni. Eğer bir iktidar varsa ya kirişçi vardır ya da kirişsiz.
Burada giriş yok, çıkış var.
Yavrum, Şirin köyü şirin babasız, Boyacı köyü Kuddusi babasız olmaz. Babam şu anda çekimser. Ama elbet ben onu bir tarafa çekeceğim. Ebedi Bilal.
Ben de senin altındaki minderi çekeceğim. Hem de flaşlar patlatarak. Evet sevgili Boyacıköy halkı, Demir abicim, herkese Profesör Doktor Ali Ekber Elagöz'den çay. Hem böyle baba oğul bir anımız olur.
Selamun aleyküm. Biz de adaylığımızı koyuyoruz. Nereye koyalım?
Dışarı koyun.
Boyacıköy halkı. Düşündüm, taşındım. Ekber'e baktım, güldüm. Ben de muhtarlığa adaylığımı koymaya karar verdim.
Kudusu kardeşim, muhtar adayı olmak sürücü adayına benzemez. Sür git.
Ekber, muhtar adayı olmak damat adayı olmaya benzemez. Hadi yürü git.
Rezil olacaksın seçim artığı. Altyapın büzüşü verir bu savaşta.
Seçim pastasının içinden seni dansöz kıyafetiyle çıkaracağım. Koyu oryantal.
Dur, dur. Ey ahali, ne demişler? Destan çıkmaz bir satırdan, eşek mi at mı anlamam katırdan.
Ee yani?
E'si yanisi iyi olan kazansın her daim.
Kuddusi!
Kuddusi! Ekber! Ali Ekber!
Ali Ekber! Kuddusi! Ali Ekber! Kuddusi! Ali Ekber!
Yine niye geldin Cevahir?
Seçim kampanyası yaparken çok yoruldum. Başım ağrıdı damacanam. Eğer bir bardak su verirsen ilacımı içeceğim.
Allah Allah, bakkallarda su yok muydu?
Vardı. Ama benim ilacım sendin. İlaç bulunca bari suyum sen ol istedim. Sulu boyam.
Sana seçim vaadinde bulunmaya geldim Zeynep'ciğim. Seçim vadisi pusur... Aa, Bu apartman aidatının ne işi var burada?
Sana mı soracağım Cüzi Bilal? Biz Zeynep'le birbirimizi seviyoruz. Bir beş dakika uğradım birbirimizi sevelim diye. Şimdi check out!
Yok öyle bir şey Cevahir.
Tabii ki yok öyle bir şey, sefalet. Zeynep beni seviyor ama açılamıyor bana. Zeynep'ciğim, şu ileride boş bir arsa var canım. Gel gidelim oraya da bana orada bir açıl.
Sayacımı attırtma benim sigortalı Bilal. Eğer seni bir daha Zeyzey'in evinde görürsem... gömmeli banyoya gömerim seni fayans motifi gibi ona göre.
Buranın tapusu bende, kapısı da ahanda burada. Çok açlık sınırındasın. Tokluğa geçerken görmeyeyim seni. Hadi, yürü hadi.
Sana var ya çıt çıtlı kefen dikerim ha!
Öderim cenaze masraflarını senin.
Ya, ya, ya durun ya durun! Hemen çıkın dışarı. Yoksa yemin ediyorum babalarınıza haber veririm. Bir daha da sakın benim evime öyle paldır küldür gelmeyin.
Gidiyorum. Bu seçim senin için de bir kampanya olsun Zeynep. Kimin daha güçlü olduğunu görürsün belki.
Şşş.
Ağrı kesicimi içmeye gelmiştim, ağrı kesitim. Tabletim.
Cevahir, yemin ediyorum böyle davranmaya devam edersen o taciz davamı geri çekmem, rezil olursun.
Eğer beni bu evden kovarsan... bu ilacı fitil olarak alırım, bunu bilesin.
Yürü Cevahir.
Kullanmaya başlıyorum şimdi.
Sağ olun! Çok sevgili Boyacıköy halkı! Size vaat değil, direkt para vereceğim. Ama rüşvet olsun diye değil, yanınızda bozuk olsun diye.
Buyurun. Buyurun. Buyurun, buyurun. Ya durun! Durun! Öyle susuz jacuzzi gibi hava üfürme lan millete. Heceli Bilal. Ey halkım! Bu paralar sahte!
Yalan söylüyor! Yalan! Bu paralarla isteyenler gidip beyaz eşya taksitine girebilirler. Bakın elinizdeki paralara. Hepsi gerçek on lira.
Yalan! Onlar sahte. Gerçek para burada. Bende. Alın lan buradan. Şş bana bak. Seni var ya kafanı kırarım ha bununla ha. Beni öyle, beni öyle. Sıkma ha. Açık söylüyorum. Şimdi ellerinize verilen on liralar yarın ceplerinizden on dolar olarak çıkacak. Bugüne kadar ela gözlerin elleri yan cebinizdeydi. Eğer muhtarlık yetkisini ela gözlere verirseniz o ellerini arka ceplerinize sokacaklar. Karınızın, kızınızın arka cebine bu süreli Bilal'in elini sokmasını ister misiniz, izler misiniz?
Bakın! Tacizlik ve sapkınlık benim alanıma girmez. Ben elleyen değil, ellenen biriyim. Elbette ki sizden biri değilim ama muhtar ela göz olursak sizler de bizim kadar çekici olabilirsiniz. Ayrıca elimde kirişçilerle ilgili çok önemli belgeler var.
Benim de elimde senin doğum belgen var doğuştan Bilal. Açıklıyorum. Belgeye göre anan seni doğurmamış, hıçkırmış. Sen ağzını burnunu.
Oğlum, siz mi adaysınız, ebeveynleriniz mi? Adam gibi tartışın. Yani ne demişler? Ayı yararsa peteği, tutuşur arıcının eteği. Ee, Yani? Yanisi adam gibi tartışın. Kahvede kuralım ortamı, daha önce yaptığınız gibi paylaşın kozlarınızı.
Ve varım. Elimde çok parlak belgeler var. Rezil edeceğim bu Çin malını.
Belgelerini tamamla da gel. Veriyorum arkandan ışık yüzmesini.